Şimdiden uyarımı yapıyorum. Şu an saat gece 2, tamam mı? Hala uykuyu düzeltmiş değilim. Lütfen çok kısık konuşuyorsun gibi yorum gelirse hocam bilin ki sebebim bu. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Arabanın ağzına sıçtık. Çünkü çok kaza yaptık ve çoğu parça dağıldı, kırıldı falan derken bunu geri toplayamayız. Parçalar Allah bilir nerede. Ben de şey dedim bak. Şunu sürek. Ne diyorsunuz bu işe? Ne varmış bunda? Yağ varmış. Bunu çıkartırız. Bu arabayı yaparız. Hem rengi mavi bak. Biraz daha güzel bir şeye benziyor. Buna motor takarız ki bunun motoru ne la böyle? Oha bu ne lan? Motoru güzel bir şeye benziyor la zaten. Baksana. Büyük bir şeye benziyor harbi. Ha iyiymiş. Ama biz bizim motoru takacağız. Ve bugün bu arabayı çalıştırıp yolumuza artık bu arabayla gideceğiz. Yine büyük, geniş bir araba buldum. O konudan iyiyiz aslında. Bunu da açayım. Eşyalarımızı falan koyacağız buraya. Bizim arabayı buraya çekeyim. Bu arabayı tamir edelim. Sonra defolup gidelim buradan. Geçenki bölüm... Allah. Geçenki bölüm hatırlayacağınız üzere şey olmuştu. O kadar gezdik dolaştık. Otobüs bulduyduk. Otobüsü bulduktan sonra 1 milyon tane sorun yaşadık. O sorunlardan sonra oğlum araba ne sarıyor be? Oğlum bu araba ne olmuş ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arabanın galiba lastik ömrü bitti. Çok güçlü olmuş bu araba ya da çok lastik sarıyor bilmiyorum. Ama çok sıkıntı bak. Ufak bir gaza basacağım. Bıraktım, bıraktım, gaza bıraktım. Vallahi sıkıntı. Şimdi ben bir sabah olsun tamam mı? Benim eşyaları falan bir çekeyim buraya. Eşyalarımı koyduktan sonra şu arabanın boyasını yapalım. Devam. Şimdi eşyaları aktardım. Şu arabayı da buraya alacağım. Yakıtları aktaracağım. Bitecek herhalde. Tam şurada dursa. Dur bakalım şimdi. Hortumumuzu alsak. Şunu da açalım. Birini buraya tıkayalım. Tamam mı? Ve diğerini de şuraya tıkayalım. Heh, tamam, şu an bundakini buna aktarıyoruz. Bu arabayı sevdim. Ama çok kayıyor be. Vallahi çok kayıyor. Yani bir yere kadar, anladın mı? Düz gitmiyor araba. Bugün arkadaşım bana bir araba gösterdi. Cadillac'mış gösterdiği araba. Böyle klasik bir arabaya benziyor. Uzun baya. Ama onu kullanacaksın yani. Onun gibi arkaya itişli ağır bir araba bulacaksın ki. Bununla olmuyor gerçekten. Bununla en ufak bir direksiyon çevirdiğin gibi tak. Araba yerde. Sıkıntı, anladın mı? O yüzden şimdi şöyle ufak bir değişiklik yaptık. Eşyalarımı koydum. Heh, geldik arabanın bakımına. Şimdi şöyle tarağı vuralım bakalım. Arabamızın rengi neymiş? Bir görelim bakalım. Görüyor musun? Bak mis gibi mavi renk. Tertemiz. Kaputu söktüm. Kaputu niye söktüm? Yakışmadı ya arabaya. Küçük geldi bir de. O yüzden halledeceğiz onu. Tarak bitti. Fırça pardon, tarak diyorum. Başka yok mu ya? Tamam vardı ama görünmüyor şu an garip bir şekilde. Tarak vardı bende bir sürü. Bunlar nereye gitti ya? Heh, buradalar, çok iyi. Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Bu arabayı sıfırlayacağız usta. Bu arabayı yepyeni bir araba yapacağız. Artık yolculuğumuzu bu arabayla yapacağız. Planım bu. Eski arabaya elveda. Yenisi geldi artık.
Evet, gördüğün gibi. Vallahi pırıl pırıl oldu. Şimdi tampon bitti. Gövde hiç bitmedi. Bir dakika. Bunu bence bir daha yapabiliriz ya. Yok, bir daha yapılmıyormuş. Başka taraf var mı böyle yapabileceğim bir yer? Yok mu? Heh, bagaj varmış. Bagajı yapalım. Bir de arka tampon var tabii ki. Şu da şöyle gitsin. Başka olmuyor, evet. Bunu yapalım şimdi. Evet. Bence bir kez daha yapılabilir biliyor musun? Bir daha deneyeyim. Öyle hissettirdi çünkü rengi falan. Bir kez daha yapılabiliyormuş gibi. Tarak kalmamış mı bizde ya? Tarak yok. Allah kahretsin, hepsi otobüse gitti çünkü. Neyse, temizliğini yapalım bari. Sorun değil. Şimdi 1, 2, 3, 4. Yani çok da temizlenmedi araba aslında. Sana bakalım. 2, 3, 4. Heh. Eyvah, bitti. At gitsin. Vallahi rengini görüyorsunuz. Güzel bir rengi var arabanın. Hoşuma gitti yani. Lakin bu da yetmeyecek. Bu da oluyor. Bu da gitsin. Ban kalmadı mı acaba ya? 5 tane bunda var. Yeter mi acaba? Arabayla uğraşacağız diye de bir günü burada heba ettik. Allah kahretmesin. Dur bakalım. Yok, bu bitti. Bez var. Bez olur mu? Şöyle deneyelim. Oldu. Bunu yapalım. Vallahi görüyorum rengini arabanın. Konuşmaya gerek yok. Gerçekten güzel bir rengi var. Buna pas giderici lazım ya. Neyse, marş vurmayı deneyelim. Bekle. Çalıştıracak mı? Allah çalıştı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu araba galiba arkadan itişli. Galiba ya da 4 çeker, bilmiyorum. Oğlum bu araba arka itişli. Çok iyi. Bunu güzel süreriz bak. Yanlarız da bununla. Mis gibi oldu. Harbiden mis gibi oldu. Lakin ben bir uyuyayım ya. Yine bir sabah olsun. Kalkar bakalım arabaya. Son hazırlıklarımızı yaparız. Sonra yolculuğumuza çıkarız ya bakalım. Arabada kaput yok. Farkındayım. Niye yok? Sığmıyordu kaputlu araba. Birbiriyle oturamıyorlar tam olarak. Motor dışarıda görünüyor anlayacağın. O yüzden takmak istemedim. Şu an bence takılı halinden daha iyi duruyor. Takılı halini göstereyim sizlere de. Bana bez lazımmış. Onu öğrendim. Ve birazcık silmek lazım. Heh. Abi arabanın rengi çok güzel ya, baksana. Rengi gerçekten çok güzel. Kaputumuz burada. Takayım, göstereyim sizlere. Yani böyle bir duruşu var. Aslında öyle mi kullansak ya, bilemedim. Açıkken çıplak duruyor çünkü. Dur bakalım. Yani bir daha yapacağım. Hayda, bu bitti. Bez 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 bez. Şu nedir ya? Bunu bir kullanarak bakalım. Garip bir şeye benziyor ama hiç kullanmadık oyun başından beri. Bunu bizim garajda bulmuştuk. Deneyelim bakalım neymiş bu. Yani tam anlayamadım ne olduğunu ama sen bir git bakalım ya. Sen bir hiçbir işe yaramıyorsun. Araba şöyle. Yeni jantlarımı taktım takabildiğimce. Bir jantımızın durumu kötü biraz. Jantımızın durumu kötü ama yapacak bir şey yok. Ya araba temiz duruyor. Arkası için bir şey yaparız ama bunu ya. Şu fotoğrafını çekeyim de bak. Mis gibi araba bu arada. Gerçekten mis gibi araba. Baksana abi, çok temiz duruyor. Sorun şu. Dış görünüşü hem bizim arabadan daha iyi. Sanırsam çok daha geniş ve arka itişli.
Bak bakalım sürünce sıkıntı yaşayacak mıyız bakalım şimdi seninle. Kayma problemleri var mı diye bir izleyelim şimdi. Attım 4'e. 4'e gidiyor bu araba. Bak bir sıkıntı yok. Direksiyonu çevirebiliyorsun. Çeviremiyorsun. Çeviremiyorsun. Bu motor çok hayvani bir şey. <laughs> Lan onca zaman bizim arabanın günahını almışız ya. Vallahi. Bu araba da galiba aynı şeyleri yapacak. Ama dur bakalım çözeceğiz. Daha uzun geniş bir araba bulursak sorunlarımız az olacak da. Olmuyor arkadaşım. Vallahi olmuyor ya. Bu arada şöyle bir not düşeyim. Ben otobüsü aldığım zaman bayağı bir düz gitmiştim. Düz gitmem lazım. Sağ sol tapınca sağ sol girince çünkü sapınca. Oğlum bu ne la böyle? Buna yanlarsın bu arada. İzle. Ama vurmayaydım keşke ya. Ha, asıldı mı? Asıldı ya. Dur bakalım. Oha ne yaptım? <laughs> Arabaya tekmeyi bir koydum. Tak diye açtım arabayı, çok iyi. Daha sakin. Emin sürmem lazım ki ulaştırsın bizi bu arabaya. Ve dediğim gibi düz gideceğim. Herhangi bir şekilde sağa sola saparsak sıkıntı, yoldan çıkartıyor ve bizi buraya tekrar bağlıyor. O yüzden dümdüz gidip istikrarlı bir şekilde yer arayacağız efendim. Loot arayacağız. Bakalım ne olacak. Araba şu an 12 kilometre. O çok iyi gidiyor ya. Şu motora bak. Bakalım güzel bir yer bulursam devam. Şöyle karşıma iki tane yön düştü. Biri sol, biri sağ. İkisi de zorunlu. Ben sağdan gideceğim ya bakalım. Çünkü sağdan gitsek sola döndüğüm için sağdan gidersem düzlemiş oluyorum mantıken. Bakalım buradan gidelim. Bayağı bir sürdüm bu arada. Ben göstereyim. 70 kilometre sürmüşüz. Bayağı değil. Hatta 7 kilometre sanırsam. Sağdaki sayaç oluyor. Metre sayacı oluyor. Aynen. Durumlar böyle yani. Bakalım geziyoruz şu anda. <laughs> Oğlum ben bir şey fark ettim. Bak şu an sürüyorum ve gazı bıraktım. Hah oldu bak. Lastik yeri tutuyor, görüyor musun? Bunu niye yapıyor acaba? Bak. Lastikler tutuyor arkadaşlar. Arka lastikler yeri tutuyor. Gitmiyor. Bak görüyor musun? Bu tuttu lastik mesela. Bunu yapmaması lazım. Gaza basınca düzeliyor ama bırakınca lastik tutuyor böyle. Garip. Demek ki bizim bu motor Allah. Bizim bu motor gerçekten çok ağır geliyor bu arabaya. Ondan böyle yapıyor. Çünkü bir şey fark ettim. Gazı bıraktığım gibi araba zap diye durmaya bak. Gazı bırakacağım duracak araba. Görüyor musun? Sanki fren yapıyormuşum gibi. Normalde böyle gitmesi lazım gazı bırakınca. Vitesteyken araba garip bir şekilde duruyor bak. Hah, tuttu lastik, görüyor musun? İkisi tuttu. Ha, bizim bok gelmiş. Hemen şurada bir sıçalım. Onu niye yapıyor acaba? Onu bir çözmek lazım. Oh, bu neymiş lan öyle? Boka bak. O buradan yolunu bulur. O nereye gideceğini iyi biliyor. Sıkıntı yok. Aa ben acıkmışım bu arada. Yemek de yiyeyim ufaktan. Oradan sonra akalım. Ne yesek bugün? Çok da peşindeki yok sanki ama. Şöyle bir, iki tane fulluyor bu arada. Çok iyi. Tekrar yola koyacağız. İhtiyaçlarımızı gidermek önemli biliyorsunuz. Diğer türlü problem yarıyor. Anneanne konuşamıyorum. Diğer türlü problem...
Ben konuşmayacağım valla, konuşmayacağım ya, hadi. Hadi gidiyoruz. Evet, şu an zorunlu dönüş geldi. Ben buradan tekrar sağa gireceğim. Umarım aynı yola girmeyiz ya. Umarım. Umarım bir şeyler çıkar karşımıza. Hiçbir şey çıkmıyor şu an. Bayağı da bir yol yaptım aslında. 17 kilometre yapmışım aslında. Çok yapmamışım ama ne bileyim yani. Normalde çıkardı biliyorsunuz ama şu an çıkmıyor niyeyse, kesildi. Gidiyoruz bakalım. Bir şeyler bulacağız inşallah. Sonunda Allah kahretsin, sonunda bir yere geldik. Silahımı alacağım ve bakacağım buraya. Hava da bayağı bir geç aslında ya. Uyusak mı? Yatalım biz ya, yatalım. Bilerek yatmayacaktım. Biraz daha gündüz kalkarım diye şey yapmışım da zaten gün bitti. Oo. Ben hala yatıyorum. Bakalım. Şeyi açtım bu arada. Otomatik debriyaj muhabbetini açtım. Şu an daha iyi ya. Ne yalan söyleyeyim. Şu an çok çok daha iyi. Umarım güzel şeyler vardı diyeceğim de bura küçükmüş be. Yok. Lan ne çıkacak? Dur bakalım. Biz yine silahımız elimizde olsun da. Ne olur ne olmaz ya. Bu nedir? Garip bir şey var. Göğüs herhalde. Araba göğüsü. Altın külçesi var galiba. Buraya bakıyorum. Bir far var. Bunları kırabiliyor muyuz ya? Dur bakalım. Şuradan çıkartayım ben bunları. İçini kırıp bakmak lazım bunlar elbette. Tek garip bir içecek şey hiç. Benzin mi? Ya bu benzinse bu içindeki şey. Bak görüyor musun? Ara sıra bir gaz işareti çıkıyor da. Ben bunu patlatsam ben öleceğim. Doğru muyum? Umarım ölmem ya. Dur bakalım. Ölürsem problem. Şöyle tabancayla mı patlasak acaba ya? Kenardan vursam. Heh. Daha iyi oldu evet. Buna bam diye vuracağım. Bunda bir şey çıkmaz. Jantın durumu neymiş? Yani temiz aslında. Dur bakayım. Hangisiyle değişebiliriz? Şununla. Net şununla. Bu çöp olmuş. Yeni jantımızı bulduk. Biraz da benzin bulduk. Başka bir şey yok. Bir de kuyu var. O kuyuya bakacağım şimdi ne olduğunu. Evet, yakıtı doldurdum. Bunu böyle bıraktım şimdilik. Benim bıçağım nerede? Bu silahla bakalım buraya, ne olur ne olmaz. Ölür müyüm atlarsam? Kuyu gibi bir şey var burada. Bunun içinde bir şey var. Atlasak ölürüz ama mecbur. Bakmayacağım buraya. Neymiş la, ben onu merak ettim aslında. Dur bakalım. Yenebileceğimiz bir şey var mı? Bence içeride bir şey vardır. Zaten bir şey yok bu çatıda. Neyse devam edelim biz. Ha, buradan ne bulduk? Biraz benzin bulduk. Benzin dışında bir şey bulmadık. Vallahi. He, bir jant bulduk, janta bulduk, o kadar. Yani bir su yok, bir şey yok. Böyle boş boş geziyoruz şu ana kadar. Yol ayrımı gelmiş. Ben düz gideceğim. Buradan gideceğim böyle. Bakalım nereye varacağız. Aslında buradan gidersem direkler var. Ha, direkt burada da var aslında. Bekle. Biz direkt buradan gidelim ya. Evet, bir yer daha buldum. Şöyle hemen yolumun üstünde. Silahımı çekeceğim. Ne olur ne olmaz. Bakalım ne olacağı belli değil. Evet, garip bir yere benziyor. Silahlık bir şey yokmuş bu arada. Onu fark ettim. Umarım su falan buluruz ya. Bu ne? Bir jant var. Ya güzel bir motor var da. Yakıtı yok be. Keşke olsaymış aslında. Ne kadar alıyorsun sen? Onu görebilsem belki sürmeyi tercih edebilirim biliyor musun motor? Ama eşyalarım var işte. Bir de öyle bir şey var. Yağ bulduk. Benzin var az bir şey. Bunu arabaya ekleyelim. Bakalım başka ne var? Depo var. Yani başka bir şey yok sanırsam. İçeriye bakayım. Şu ne la?
Garip bir şeye benziyor. Bu ne usta? Take one. He, sigara. Nasıl içiyoruz? İçmeyi bilmiyorum işte. Aldık ama içemiyoruz garip bir şekilde. Neyse, durumlar bu şekilde yani. Bu bulduğum yerde çok bir şey yokmuş ve zaten niye böyle durmuşlar garip bir şekilde. <laughs> Ayarlayamamışlar. Dedim ya bir şey yokmuş. Yakıt doldurayım gidelim buradan. <laughs> Lan olaya bak. Ağızda sigara var ya. Tek elle sürüyoruz arabayı. Çok iyi değil mi? Benim hoşuma gitti bu detay bak. Bir elle hani şey de ağzı gibi düşün. Güzel yapmış bunu. Hoşuma gitti. Kanka baktım bu yollar bitmiyor. Karşıma da çıkan bir şey yok. Dedim en iyisi ben bir size kaydı açayım. Konuşalım, sohbet edelim. Belki benden küçüksünüzdür. Belki benden büyüksünüzdür. Bilmiyorum da. YouTube bana şey söylüyor işte, yaş ortalaması 18 ila 13 arası mı ne? Yaşı ufak olanlar var. Yaşı ufak olan kardeşlerime birkaç örnek vereceğim. Onlardan biraz daha büyük olduğum için. İş konusunda bir örnek vereceğim. Kendi hayatımdan biraz bahsedeyim. Çalıştığım iş ortamlarından falan bahsedeyim. Ben yeri geldi sanayide çalıştım. Yeri geldi oto yıkamada çalıştım. Yeri geldi inşaatlarda çalıştım. Önerim sizlere şudur bak. Anlatıyorum hikayemi. Hikayemden zaten önereceğim şeyi anlayacaksın. Bir gün inşaattayım, tamam mı? Eniştem aradı. Dedi ki gel, güzel bir iş buldum. Doğuya göre saati de güzel, parası da güzel. Gittim üstümü giydim, çıktım falan böyle adamla tanıştık. İşte adamın yemek vaktiydi. Bana da bir yemek ısmarladı işte. Sonra çalışmaya başladık onunla falan böyle. Baba bir gün, iki gün, üç gün çalışıyorum adamın yanında, tamam mı? Ama bana hiçbir şekilde iş öğretmiyor. Sadece böyle hani bu eşyayı al, şu eşyayı getir. İşte ne bileyim ayakçılık işleri yaptırıyor anlayacağın. İnşaat güzel para veriyor bu arada ustasına. Ama hani lavuk bana herhangi bir şekilde iş öğretmiyor, anlatabildim mi? Ne diyor işte? Şunu ver, bunu ver, çantayı topla, çantayı getir gibisinden emirler falan verip duruyor. İş öğretmediği yetmezmiş gibi de bir şey yapmama izin vermiyor adam. Ya bazen hani bazılarınız biliyorum bu konu için güzel diyecek. Fakat inşaatta vakit çalışarak geçen bir vakit maalesef. Herhangi bir şekilde boş boş duraraktan vakit geçiremezsiniz. En azından kariyer olarak iş bile öğrenemezsiniz anlayacağın. Ya bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu. Tartıştık biz bu adamla. Adam bana şey dedi hani seninle çalışırken eşyalarım çok kaybolmaya başladı. Hırsızlık olarak bir şüphe demeye çalıştı anlayacağım bana. Bana hırsız demeye çalıştı. Ne kadar bunu reddetse de çalıştığım günün ya 14'ü ya 15. gün tam olarak hatırlamıyorum. Ertesi gün işe gitmedim. Adamla konuştum. Dedim bana kullandığın laf hoş değil. Kendi eşyalarını bulamıyorsun. Artı olarak da bana hırsız diyorsun. Ya adamla bir konudan haklı, ben de bir konudan haklıyım. Adam ne konudan haklı? Bizim eşyalarımızı inşaata koyduğumuz 3 tane yer var. Bu bir. Benim haklı olduğum konu neresiydi? Lavuk bana herhangi bir şekilde iş öğretmiyor. Sadece eşyalara sahip çık diyor. Ve adamda şöyle bir huy var. Çalışacağı yere eşyaları koydurtuyor. Örnek veriyorum, yüzük borular ikinci katta. Ana eşyalar bizim ana eşyalar ilk katta değil üçüncü katta. İlk katta da ufak tefek eşyalarımız var. Hani yarım kalan işler için Allah ne vurdum arabanın altına. Eşyalarımızı oraya bırakıyoruz yani anlayacağın. Ya ben de çok sıkılmıştım. Hani adam bana herhangi bir şekilde iş öğretmiyor. Örnek veriyorum, şapçı gelecek tamam mı inşaata. Şap atacak.
Bizim hala PX'ler çekilmemiş. Adama diyorum ki ya PX çekeyim bırak işte şu en azından bu katı hızlı hızlı bitirelim. İlk iki katı adam şey çeksin. Şafrın çeksin. Biz zaten üçüncü katı bitirmiş oluruz diyorum. Sen PX'i kırarsın, bırak şapçı gelirse gelsin, sen işi bilmezsin, kırarsın falan gibisinden konuşmaya başladı. Ben çok sinirlendim. Zoruma gitti anlayacağım. Baba neyse o gün işe gitmedim işte. Adamı aradım dedim sen bana hırsız demeye çalıştın. Ben gelmiyorum. Git kendine hırsız olmayan bir işçi bul. Adam şey dedi ya Yasin özür dilerim. Hani burada zaten kalmış 2-3 günümüz. Gel yardım et. İşte en azından bura bitsin gibisinden bir laf kullandı. Baba gittim yanına işte. Öğle saatleri bu arada güzel bir yer bulduk. Öğle saatleri yanına gittim. Bu dedi ki niye geldin? Dedim ne demek niye geldin? Yanına mı geldim gibisinden bir şey yaptım ben de hani. Kurtarmaya çalışıyorum paçayı açıkçası. Neyse bu niye geldin gibisinden laf kullandı. Benim de zoruma gitti çağırıp niye geldin demesi. Adamla tartıştık bayağı bildiğin kavga ettik. Sonra benim iş meselesi buraya kadar sürdü. Ya buradan ne söylemek istiyorum biliyor musun? Sana hiçbir şekilde iş öğretmeyen, ya sana herhangi bir şekilde iş öğretmeyen, seni usta etmeyecek bir adama çalışma. Bir diğer hikayemse şu. Dükkanda çırak sayısı gerçekten çok azsa, şöyle anlatayım. Bir arada işte böyle sanayi bölgesinde bir dükkanda çalışıyorum. İşte yemek falan hazırlıyoruz anlayacağım. Bu adam nerede? Bir anda ekrana çıkarsa bak bağırırım. Neredesin lan sen? Aa ta buraya gelmiş lavuk. Gel lan buraya. Iskalarsam bu arada. Tamam ıskalamadık. Bir diğer bahsetmek istediğim konuysa işte inşaat diyorum pardon. Sanayideyim tamam mı? Sanayide çalışıyorum. Böyle kahvaltılıklar var işte. Dükkanlar çayıma istiyor ya. O çay istedikleri yer bizik aslında. Desem daha doğru olur. Daha iyi anlarsınız beni. İlk iş günü kocaman 3 blok sanayi sitesine biz koşuyoruz. Bu güzel bir şey aslında. Fakat benim ücretim 200 TL. Bulaşıkları yıkayan benim. Masaları temizleyen benim. Yemekleri götüren benim. Siparişleri bırakan benim. Anlayacağın tüm dükkanı ben çalışıyor gibi bir şeyim. Dükkan sahibi ise tost yapıp basıyor tamam mı? Başka yaptığı bir şey yok. Bir gün oldu, iki gün kan mı? Bir gün oldu, iki gün oldu çalışıyorum böyle. En son ben de pes ettim. Çıktım o işten. Ya anlatmak istediğim şey işte herhangi bir şekilde bak bu ufak kardeşlerime söylüyorum bunu. Size iş öğretmeyecek yerlerde çalışmayın ve size hem düşük maaş verecek hem de birden fazla iş yaptıracak yerlerde çalışmayın. Bunlara önem dikkat edin. Aileniz de bu çalışmanızı illaki istiyorsa bu konuşmayı dinletin onlara. Umarım bunları duyduktan sonra fikirleri değişir. Çünkü gerçekten bunları ben gördüm. Parasını hak etmeyen, gram değer vermemen gereken insanlara çalışmayın. Demek istediğim bu. Bunda biraz yağ varmış. Dolduralım bunu da hemen şimdi. Bakalım ya burada ne varmış. Ben bir katanamı alayım da. Hah katanam bendeymiş zaten, bir saniye. Silahın sanırsam mermisi bitti. Bu kalsın, belki buna çözeriz ya. Belki çözemeyiz bilmiyorum ama dursun. Bir zararı yok. Şöyle bir yatsın şu. Oo ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? O bitti, buna geçe. Kafa bu mantık. Çok iyi. Bam. Yıkalım. Bir şey çıkmadı maalesef. Bunu yıkalım. Zürafa çıktı.
Ne çıktı? Ya şey çıkıyor. Aynalık eşyalar çıkıyor. Bu ne anlamadım ben. Bir miktar benzin var. Eyvallah da bu arabaya mı koyuluyor bu? Ya doğru mu anladım? Enteresan bir şey çıktı. Bu ne acaba? Buna yakıt depo mu koyuldu? Ne bu acaba? Dur bakalım. Şimdi bundaki şeyi buna bir aktarayım. Ya anlayacağınız bu gibi iş yerlerde kesinlikle çalışmayın. Kendinizi seviyorsanız, değer veriyorsanız nerede çalışın biliyor musunuz? Böyle ekipçe iş yapan yerlerde, parası güzel olan ve ise gerçekten de bir çırak, bir köle değilmiş de hani gerçekten böyle patron sev, anladın mı? Güzel konuşacak. Anlaşabileceğiniz yerde çalışın. Bunları mı not edin bir yere. Not edin, bunlar gerçekten hayatın önemli bilgileri aslında. Oo, garip bir motor buldum. Neymiş be? Küçük bir şeye benziyor ama neyse kalsın. Temizlik bezi var. Bizim arka taraf için bu lazım aslında biliyor musun? Bunu kullanıp geleyim bekle ben. Hızlı hızlı kullanacağız bunu. Arka taraf ya pas sökücü istiyor ya da bez istiyor. Onu öğreneceğim şimdi. Yok bu bez istemiyormuş ya. Bu direkt tarak istiyor. Ha Allah buldum lan. Ne güzel. Pasa benziyor ama heh oldu. Daha kullanamıyoruz maalesef. Öyle bir şansımız yok. Temizleyelim madem. Temizlenebiliyorsa. İyi güzel. Koyalım bunu bu arabaya. Tamam ya, araba oldu. Araba güzel. Güzel bir silah bulduk keleş. İçeride başka bir şey çıkmadı. Ha şarjör var. Oo bir dakika. Buna mı peki? Şöyle yapacağız. Bu kalsın. Bunu da şey yaparız işte. İkinci şarjörümüz olur bu da. Bunu da arkaya koyalım. Olur da bir şey çıkarsa karşımıza. Basacağız tüfeği. Ta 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 tarayacağız böyle. Çok iyi bulduk bu arada silah. Yani başka bir şey yok ya, tamam. İkinci kat var da buraya çıkılmıyor yanlış değilsem ya. Buradan giderim diyeceğim de bir dakika. Ben bir şey öğrendim. Bu arabaların içerisinde torpido da eşya oluyormuş. Duyduğum kadarıyla. Ya bunda bir şey yok ama. Aynen. Sanırsam buradan gelmiştik. Böyle gitmeye devam bakalım hadi. Evet şimdi de şöyle bir yer buldum. Bu ne lan böyle kule gibi? Enteresan bir yer gerçekten. Bayağı bir büyük ve bilmiyorum ya, bakalım buraya. Arabayı şöyle park edeyim ki buradan gitmem gerektiğini anlayayım. Çekelim bakalım tüfeğimizi. Bakalım ne var ne yok. Bu neymiş? İçinde ne var? Benzin var. Güzel. Yani başka bir şey yokmuş ya. Son bir yer daha bulayım sonra videoyu bitireyim istiyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle bir yer buldum. Petrol gibi bir yer. Bakalım diğerinden farklı mı? Bura bizi güldürecek mi? İçeride bir şey var la, bu ne? Bu nedir? Sigara var. Take one diyelim. Bunu da atalım böyle. Birazcık yağ varmış. Bu, ha, buna far demiştik doğru. Yani başka bir şey yok ya burada. Bugünlük bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.